Birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış bilmiyorsunuz, Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna güncelleme geldi. Güncellemeyi de anlamadım. Sabahtan beri acemi baz, acemi bul bir şeyler diyor. Bu yandaki şeyler ne böyle? He, anladım arkadaşlar. 20 maç kazandığım için hepsiyle şu an çoğunu tamamladığım için yukarıda da zaten gösteriyor. O yüzden Star hediyesi açacağız. Bir tane de. Yani hepsinde. Hem şey yapacağız hem de Star hediyesi açacağız. Bakalım. Bu arada hepsini açmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Serinin devamını çekebilirim. Nerede kalmıştık lan biz? Neyse. Şu kayıt seviyesini anlamadım. Çok saçma mı? Kayıt bir seviyesine ulaştın. Haydi diyor. Şeyler dedi anlamadım ama. He, anladım. Bu savaş kartıymış. Ben de diyor. He, anladım. O şey gibi savaş kartının şöhret var ya, onun gibi. Arkadaşlar. Oo, arkadaşlar efsane bir çıktı. Basıyorum. Üf ya, neyse. Güzel ama Colette'in hiper şarj çıktı. Bir tane daha efsane yollar mıyız be? Bir tane efsane gelirse çok güzel olur. Yanlış şeyi açtım, yanlış yeri. Ne oğlum? Evet, ikinci kart seviyesine ulaştık. Bir tane daha efsane gelirse çok güzel olur. Ya gizemli geldi. Hiçbir şey gelmedi. Oha. Edgar'la baya oynamışım. Evet, üçüncü seviyeye geldik. Oğlum bu video galiba sadece bundan bitecek ya. Maçı yapalım dedik. O kadar güncelleme gelmiş ki. Yani. Yeter artık. Evet, dördüncü seviyeye geldik. Kaça kadar gidebileceğim bakalım. Çok merak ediyorum.
Bir tane daha, bir tane daha. İki tane star hediyesi açacağım. Şu bir. Arkadaşlar oyunun mantığını anladım ama yani bu baya sürecek herhalde. Aşırı fazla sürecek. Şuraya gelmeye çalışıyorum. Şunu yapabilecek miyim bilmiyorum ama herhalde yaparım. Daha bir sürü var çünkü. Aşırı fazla olduğu için. Ben bu kadar fazla oynadım mı lan? Hatırlamıyorum. Harbiden hatırlamıyorum. Bir tane daha gelse efsane mutlu olurum da. Gelmiyor. Hı, bir tane daha şuna. Bazılarından iki tane mi veriyor lan? Yeter abi yeter. Bir şey değil mi? Daha yan hesabım var. Yan hesabımı da açacağım. Ama bu video kaç dakika sürecek bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani. Aa, pişirim şeyini mi aldım bir de? Tamam. Güzel. Çok az kaldık. Mor şeye. Bir tane de efsane patlatsa ya. Güzel olur da. Bu arada case'i açacağız. İnşallah yakında. Ya uf, efsane çıkarttık be. İki kez gizemli yazdım. Bir kez de efsane çık be kardeşim. Taktik mi yapayım? Nereye gittik lan? Bu kadar mı? Bitti mi şimdi? Bitti mi lan? Ha, bitmemiş ama. Daha 48 tane var. Güzel taktikleşeceğim, izleyin. İzleyeceksiniz. Bom bim bim bom bom. Olmadı. İlk şu sol üste basıyorum. Sonra sağ üstte. Sonra ortaya. Sonra şu yükseltme şansının soru işaretine basıyorum. Olmadı. Bir de taktik. Taktik yok. Turan taktiği.
Ya abi yeter, gizemli. Üçüncü gizemli. Lan. Oha! Charlie! Charlie! Arkadaşlar videoda karakter çıkardım. Oha. Şaka mı lan? Charlie çıkardık arkadaşlar. Neyse zaten karakter istiyordum artık gizemli çıkmıyor ki. Yani neyse ilk çıkması iyi oldu videoda. Bence güzel oldu. Bir tane efsanevi gelsin ne olur be bak. Bir tane efsanevi star hediyesi gelsin bak. 3 tane gizemli geldi. Bir tane efsane geldi. Ama yani bence yapacak bir şey yok artık. Şu an şunları toplayacağım sadece. Evet. Buna da geldik. O efsanevi. Niye verdi lan efsanevi bilmiyorum ama. Ne çıkacak? Aa, Griff'in kostümü. Ne bu kostümü? Batık sandık Griff. Tamam. Güzel. 5. kart seviyesine uğraştım. Oho. Oha. Bu da var. Bir de. Ne zaman bitecek acaba bu? Arkadaşlar. Bitti. Sonunda bitti. Gelen kutusunda bunları alacağız şimdi. Arkadaşlar ödül almadığım şey kalmadı ya. Yani daha dükkanda da var. Oha. Rip unvanı da var. Rip unvanı. Çok değişik yani. Arkadaşlar kime geliyor? Eve geldi. Rip oyuncu unvanı. Burada da Rip'e uygun şey. Rip'e uygun eş simgeler. Oha. Ne? <laughs> Bir de böyle şey var arkadaşlar. Şu büyük kupa kutusunu alacağım birazdan. Arkadaşlar. Yani bir video girip kupa kasacağım dedim. Video şu an 8 dakika oldu. 8 dakika oldu bak, bunları açalı. 8 dakika oldu. Daha hiçbir şey yapmadım hem de bak. Sadece açtım. Ha, burada da değişik bir şeyler var bak. Şeyim değişmiş mesela.
Bak bunlar mesela normal. Çok değişmiş yani. 12, 13, 14, 15. Oha. Oğlum. Oyun o kadar şey ki. Yani. Oyun 96 binde bitiyor galiba. Neyse. Arkadaşlar ya. Bu ne? Jeton yarışı da gelmiş bak. Çok değişik şeyler gelmiş Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kartı takacağım bu arada. O bekle. Bekleyin o. Şey takmak istiyorum. Gireceğim şimdi. Burada şeyleri var. Kayıt kart dur bak. Buna bronz gibi bak. Ben şu an gizemliye gelmişim. Kayıt kartı yapacağım. Bu kayıt kartı güzel gözüküyor zaten. Burada da zaten şey var. Burada Surge'ün. Neyse arkadaşlar videoya geçelim. Geçtik de zaten. Oyunumuza başlayalım artık. Yeter. Öyle başladık ki sabahtan beri. Star Park'a hoş geldiniz. Jeton yarışı. Aksiyon jetonları. Bu oyun amacı ne? Neyse. Şunu mu oynasam şunu mu? Bu 16 veriyordu galiba. Neyse bunu oynayacağım. Ya gün yapmam lazım. Videoda yapabilecek miyim bilmiyorum ama yapabilirsem. Arkadaşlar bir de videoda şey yapacağız. Abimin şeyini açacağız. Yani benim hesabım sonuçta abimin. Abim bana verdi. Karşıda Rico, Surge ve Dynamike var. Tikmiş lan o. Ben Surge zannettim.
Bu çift bir restorana gittiğinde adam kaşığını kadının yemeğine daldırdı.
Allah.
Kadın adama baktı ve ardından hava durumunu kontrol etmek için dışarı çıktı.
Oğlum bak. Şuradan atabilir miyim ben?
Peki bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Atamadım.
Çin'de bir erkek kaşığını bir kadının yemeğine daldırırsa bu onun evlenme niyetinde olduğunu gösterir.
Maalesef.
Kadın da dışarı çıkıp yağmur yağıp yağmadığını kontrol eder. Eğer yağmur yağıyorsa bu kötü bir işarettir.
Of. Öldürdü ya.
Ancak hava açıksa bu adamın yemekten sonra ona evlenme teklifi edebileceği anlamına gelir. Bu çift bir
Abi. Dynamike ne yapıyorsun? At işte bana.
Bir şey mi oldu?
Abi bu ne ya? Abi adam atmıyor ki.
Gelmiş, hoş geldiniz.
Kaç vuruyorsun? Sen canım bir yat aşağı. Sen de açacaksın gel buraya.
Pis ellerini kızımla
Sö, gol attık arkadaşlar be. Videonun ilk golü. Şimdi taktik yapacağım.
Böyle diyorsun. Orhan senin abinin oğlu. Kızım
Hayır. Şuraya atacaktım arkadaşlar. Şu kutunun sağındaki yere gol atacaktım. Atamadım ya. Kutuya çarptı. Atacaktım ya, neyse. Attık be. Sonuç attı golü. Ve maç bitti, kazandık arkadaşlar. Oha. Kupan da gözüküyor. Şaka mı bu? Hangi kupa olacağımı gösteriyor bir de. Arkadaşlar. Oyun öyle bir değişmiş ki. Neyse şu küçük kutudan açalım. Biraz küçük kutudan. Bunu açamıyorum oğlum. 46 elmas istiyor. Bunu açabiliyorum ama. Ya buradan güzel bir şey çıkar. Karakter çıkarmışsın lan. Oli'ye güzel şey çıktı. Oli'ye. Skin çıktı, tamam güzel. Skin yoktu zaten. Bir tane daha alacağım. Son paramı da bunları harcayacağım. Bundan karakter çıkar mı lan? Charlie'ye şey çıktı. Yok lan, Lumi'ymiş. Charlie zannettim. Hadi artık gel. Kastı biraz. Neyse. Şimdi tekrar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım karşıya hangi takım gelecek. Allah bize kim geldi lan? K2 Can. Abi bize çok güçlü adam geldi ha. Şu bazı nasıl geçeceğim ben? Nasıl gol atabilirim? Şunu öldürebilirsem. Canı bir ama olsun. Hayır. Mursat. Helal lan sana. Oğlum şov yapacağım diye öldük ama. Neyse. Sen beni nereden görüyorsun lan? Görüyor beni. Hile bu. Net hile. Bak hile olduğu çok belli. Neyse. Şaka yapıyorum tabii ki de ama nasıl gördüm bilmiyorum. Neyse. Yardım et. Yardım et ölü. Lan! Ben malım, geri zekalı. Mal gibi gittim ya, Allah Allah. Yediğimi mi sandın oğlum sen? Ha? Ne olur?
Çocuk Willy Wonka'nın sihirli çikolata fabrikasına gidebiliyor. Zenginler hemen marketleri yağmalayıp yüzlerce çikolata alıyor. Ama bir de fakir bir çocuk var.
Gol be! Attık arkadaşlar golü. İkinci maçımızı da kazanıyoruz. Böylece. Evet arkadaşlar. Bu videoda Leon'u galiba 1000 kupa yapacağız. Hem de gözlerinizin önünde. Yapıyoruz şu an. Üçüncü maçımıza geçiyoruz.
İçinden altın bilet buluyor. Ama hemen bunu yürütürüm ben diye saklamaya çalışıyor. Ama fabrika sahibi olayı yakalıyor.
Bakalım. Üçüncü maçımızda karşıya Fang, Jackie ve Surge geldi.
Hop hemşire, ne yapıyorsun deyip bileti elinden alıyor ve oğluna veriyor. Çocuk tabii coşuyor çünkü bu biletle sadece 10 çocuk Willy Wonka'nın sihirli çikolata fabrikasına gidebiliyor.
Oha oğlum, Jackie kaç vuruyorsun lan sen?
Zenginler hemen marketleri yağmalayıp yüzlerce çikolata alıyor. Ama bir de fakir bir çocuk var. Parası yok ki alabilsin.
Abi ya.
Derken doğum gününde ailesi ona bir hediye veriyor.
Adım
İçinden Wonka çikolatası çıkıyor.
derken bizim ordu sattı golü. Helal sana.
Heyecanla bakıyor. Çocuk yavaş yavaş açıyor ama altın bilet yok.
Nice oğlum.
Çocuk üzülüyor çünkü ailesi dişinden tırnağından arttırıp almış o çikolatayı.
Öldük. Lan. Yemeyin lan, yemeyin.
Ama çocuk yine de gülümsüyor.
Sakın yemeyin.
Çikolatayı ailesiyle paylaşıp doğum gününü kutluyor.
Bir şey diyeyim mi? Öleceğiz galiba. Ha.
Altın bilet yoktu ama kalp var, gönül var, adamlık var.
Şakam yok, yiyeceğiz. Kurtardım. Kurtardım. Aa! Mermim dolmuyor. Mermim dolmuyor ya. Allah Allah. Dolsana. Oha, kaç vuruyorsun sen? Sıçtık. Sıçtık, sakam yok. Hayır. Vito Dead gol attı. Öyle isim mi olur amına? Ölüyorum, ölüyorum, geberiyorum, gebereceğim, geberiyorum, geberiyorum. Hadi lan. Hadi lan at. Helal lan sana. Bizim Bibi coştu oğlum. Helal, 3. maçımızı da kazandık. Oğlum biz pro muyuz lan? Şu an çok iyi gidiyoruz ha. 3'te 3 gidiyoruz. Hiç kaybetmedik şu an. Bu pese değişik olmuş mu?
Bu kızlar sıraya dizilmişti ve her biri bacağını bir öncekinden daha yükseğe kaldırıyordu.
Olmamış. Ha.
Ancak sıra en sondaki kıza geldiğinde bacağı yerine elini kaldırdı. Hem de elinde bir ayakkabıyla. Bir kez daha denediler ama o yine aynı şeyi yaptı. Bacağını değil kolunu kaldırdı.
Evet, karşıya
Diğerleri sinirlendi. Bacağını bile doğru düzgün kaldıramıyorsun dediler. Fakat kız bir sonraki hamlesi herkesi şoke etti.
Clancy, Kenji ve Dynamike geldi.
Sana göstereceğim ama önce yavru buzağın tatlıysa videoyu beğen ve abone ol.
Kenji sıkıntı biraz. Bir de Clancy. Ya hepsi aslında hepsi sıkıntı da en çok sıkıntı olan burada Dynamike ile Kenji, çünkü Dynamike hem patlatabiliyor, Kenji de
Ve şu zavallı kediye bir bak. Gözleri görmüyor ve hayata tutunmak için mücadele ediyor. Eğer gerçekten hayvanları seven biriysen yorumlara bir kalp emojisi bırak. Cennetteki tüm melekler bu iyiliğinden dolayı sana ve ailene dua edecek.
mermisi hep değişiyor hem de ultisi çok güçlü olduğu için öldüm.
Bu videoyu arkadaşlarınla paylaş ki bu kedi kurtarılabilsin. Ve sonunda o kız bacağını herkesten daha yükseğe kaldırdı ve tüm grup sustu.
Dynamike kaç vuruyorsun sen ya? Clancy kesin burada pusuyor.
Bu kızlar sıraya dizilmişti ve her
Görmediğimi sanıyor. Ama öldüm.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Şuraya pusayım.
Öyle bakacağım ya ben.
Tamam. Gel buraya. Oğlum vurun. O.
Evet, sen de mi?
Yediğimi mi sandın oğlum?
Aşağıda marketin et bölümü var. Orası buz gibi. Oraya in.
Oğlum kaç vuruyorsun lan sen? Dynamike sanki şey vuruyor ya. Avcı vuruyor. Darma duman etti ha. Lan oraya niye gidiyorsun ya? Clancy böyle şey gol attı ya. Bizim Maze gerizekalı şuraya gidiyor, adam buraya atıyor, gol oluyor ya. Buraya niye gidiyorsun? Burası bomboş ya. Allah Allah. Ne değişik adamlarsınız be kardeşim ya. Serim gidecek zaten.
Biz de klima için geldik. Boşuna gerilmişiz.
Klima parasını çıkartayım, istifa edeceğim işte.
İyi, ben sana bir güzellik yapayım o zaman. Adın neydi?
Alperen.
Alperen Bey molaya lütfen.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Gözlerim kapalı sürüyorum. Doğrudan mezara.
Oğlum küçük kardeşinle böyle konuşma.
Ne?
Hayri'yi evlat edindim ve o artık ailemizin bir parçası.
Abicim abicim abicim. Ne?
Ölmüyor. Hile. Hile açmış. Ölmüyor. Ölmüyor. Vur. Helalsin. Yeter yeter Dynamike ya. Adam prime açtı amına koyayım ya.
Efekan bana yüzmeyi öğretti.
Hile sanki amına.
Hayri diyebilirsin. Lanet olsun. Başka bir tuzağa ihtiyacım var.
Bizim Pearl sıçtı ya.
Aptal bu dizüstü bilgisayarı Neden yanıyormuş gibi kokuyor? Anne, Hayri dizüstü bilgisayarına kahve.
Bizim Pearl ile Prime açtı bu sefer.
Bundan kurtulduğunu
25 saniyede mi açtın Prime'ı kanka?
Teşekkürler Hayri. O dizüstü bilgisayar zaten eskiydi.
Hayri denize atlarsan sana 10.000
Oha! Yok klası böyle bir şey olabilir mi ya? Kanka kaybettik ya. Buradan çeviremeyiz ki.
Eşler birbirine yüz çevirecek. Kimse kimseyi
Lan nasıl çevireceğiz buradan ya? Oo, kaybettik arkadaşlar. Hatta ikinci golü bile yiyebiliriz.
Ne cevap vereceksin?
Yani bir saniye daha olsaydı yiyorduk onu da. Yemedik ama. Bizim Maze geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı. Ay şakam yok ya.
Annesini sevenler
Bir dükkana bir şey geliyor abi ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu artık bitireceğim. Az kastık ama olsun. Zaten sadece eğer çok olmasın video istiyorum yani. Yan yayın olursa kimse izlemez, o yüzden abimkilerini açıp gideceğim. Bu güncelleme olmasaydı şu an şey olmayacaktı ama şey bakalım abimin, yani benim yan hesabıma nasıl çıkacak? Yan hesabıma nasıl bir şeyler çıkacak? Efsane çıkar herhalde. Tamam, yine şöhret atlıyoruz. Evet. Hadi be kardeşim ya. Tamam hadi, hadi istemiyorum hadi. Abim kesin en fazla şey gelebilir bu arada. En fazla abim elmasa gelir çünkü abim de çok şey yok. Hem de case açıyor. Atladık yine hızlıca.
Ha, ders mi çalışıyorum? Yok şey yok, ben öyle bir bakayım dedim, şey meyve ister misin oğlum? Eşşoğlu eşek, şu ışıkları kapat dedim. 1000 lira fatura geldi, ne yapıyorsun sen? Biraz sessiz olur musun? Ders çalışıyorum da. Ha, ders mi çalış şey? İyi çalışmalar olur mu?
Hiçbir şey çıkmıyor abimin hesabına ya. Abim keriz çıktı. Ha. Oh! Bom! Öf, gizemli çıktı. Evet. Bunu alırsak altın oluyoruz. Altın. Altın kademe lan. Lan neyse. Olduk şu an altın. Altın kademe. Kademe. Yeter artık. Hadi hızlı be kardeşim ya. Allah Allah. Videoyu bitireceğim ya. Evet abim şu an elması çıkaracağız birazdan.
Bir duyuruyla geldik.
Ama hiçbir şey çıkmıyor ki abim çok şanssız. Bir tane gizem çıktı. Oğlum harbi, harbi çok şanssız lan abi. Oğlum bu kadar şanssızlık nedir be kardeşim? Abim çok şanslı çıktı. Evet abim geldi elmasa. Bakalım. Bence gizemli çıkamayacak. Gizemliye çıkacağını sanmıyorum. Abim çok şanssız değil mi arkadaşlar ya? Bir tane bile efsane çıkmıyor ki. Bir tane gizem çıktı. Artık gizemli bile çıkmıyor.
Takıntılı olduğum doğrudur ama manyak değilim.
Yani o derece.
Anlamadım. Az önce takıntılı manyak dedin ya, ona cevap ver.
Yeter artık ya.
Başardım. Sakın düşünme, sakın düşünme. Neyi düşünmemen gerekiyor? Kaza yaptığı arabanın frenin bozuk olduğunu bildiğin halde gitmesine izin verdiğini düşünme. Seni dost bilmiştim.
Evet efsanevi açacağız şimdi.
Dostum yok artık.
Gelsene efsanevi. Efsanevi gelecek mi artık sen? Efsanevi.
Boş ver.
Ondan da şey çıktı. Senin palyaço sen.
Ne işin vardı?
Gerek yoktu zaten.
Ne işin vardı dedim sana. Üstüne olan evi arabayı üstüme nasıl alabilirim diye Sen ölmeden onlarmış.
Abim de çıkacak galiba. Herhalde.
Ben de bugün eve döneceğimiz zaman bizim evin sokağındaki rampadan seni aşağı bırakacağım.
Son şeyler. Yok abim çıkamıyor galiba.
Ve sen ölünce her şey bana kalacak. Demek gözlerimin içine bakıp seni seviyorum demelerim yalandı ha. Evet be. Ne halin varsa gör. Seni terk ediyorum.
Ama çok az kalmıştı.
Sen üzülünce ben de üzülüyorum.
Nereden geldi o ses?
Buradan sahip.
Bu kadar bir şeydi. Şimdi abim 149 elması var.
Bırak şunu artık.
Bir şey alsam mı lan buradan? Şunu alsam. Yok, almayacağım. Abim kızar.
Abla biraz şeker alabilir miyiz? Hayır tatlım, evde var zaten, tamam mı? Evde yersin.
Arkadaşlar bunları sonra alacağım. Sadece şu ünvanı almak istiyorum.
Sana şeker vermem.
Onun haricinde diğerlerini sonra alacağım.
Kız yaptığımızı biliyorsunuz değil mi?
Şimdi kendi hesabıma geçeyim. Lan yanlış kaldım ya. Neyse.
Gerçekten.
Bir de şu şeyleri alayım.
Bu arada. Karım da bayılır. Ehliyetinizi alayım.
Evet.
Tamam, eve
Ne oluyor?
Ne haber küçük hanım? Ablaya ceza verelim değil mi? İyi misin?
Evet arkadaşlar, hesaba girdim. Videomuzun sonuna gelelim artık.
Söz ver.
Çünkü videonun yarısı zaten açılım gibi oldu. Neyse, sorun değil. Bir dahakine bakasını çekerim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer like atıp abone olursanız serinin devamını çekebilirim. O yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.